Sakarya'dan herkese merhaba. Kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün öyle bir börek yaptım ki dilerseniz 5 çayına, dilerseniz kahvaltının vazgeçilmezi kolay bir börek. Bu pratik kolay böreği nasıl yapmışım? Buyurun beraber izleyelim. Değerli takipçilerim, değerli bacılarım, kardeşlerim, bugün öyle bir börek yapacağım ki hemen 5 çayına çok pratik, gerçekten harika bir lezzet. Evde olan malzemeyle 5 su bardağı unum var burada. 1 tatlı kaşığı tuzum, şöyle 1 tatlı kaşığı kuru mayam, yarım çay bardağı, dilerseniz zeytinyağı, dilerseniz ayçiçek yağı, hangisi evinizde varsa onu da ekliyoruz. Hemen 2 su bardağı 200 milimlik bardak ölçüsüyle suyumuz. Suyumuz kesinlikle ılık olsun, elinizi yakmayacak derecede. Suyumuzu azar azar ilave edelim. Bazı unlar suyu fazla kaldırıyor, bazı unlar daha az alıyor içerisine. Unun kalitesinden, markasından fark edebiliyor. O yüzden suyumuzu azar azar ilave edelim. İnanın 5 çayına, dilerseniz kahvaltıya, dilerseniz günlerinize harika bir tarif. Hamurumu hemen hemen 10 dakika yoğurdum. Bu böreğin sırrı kesinlikle hamurumuzu güzel yoğurmak. Bir de yumuşak kıvamlı bir hamur olacak. Şöyle bakın. Diğer börek hamurlarından daha yumuşak olacak. 10 dakika hamurunuzu kesinlikle yoğuracaksınız. Şöyle etrafını toparladıktan sonra bir 10 dakika dinlendirelim hamurumuzu. 10 dakika dinlenmesi yeterli gelir. 10 dakika hamurumu dinlendirdim. Bu kadar dinlenmesi yeterli gelir. Şöyle hamurumuzun güzelliğine bakın. Hemen tezgahımızın üzerine alalım.
Bezelerimizi hemen ayıralım. Önce 4 bezeye, sonra 3'er bezeye ayıralım. Toplamda 12 tane beze yapalım. 12 tane bezemizi yaptım. Hemen 50 gram tereyağımı öncesinde eritmiştim, ılımaya bırakmıştım. 50 gram tereyağı yeterli gelir. Şöyle bir su bardağı da sıvı yağımızı genişçe bir borcama alıyorum. Şöyle kenara bırakıyorum. Hemen şöyle uzattığım bezelerimi bu şekilde borcamın içerisine, yağın içerisine alıyorum. Oklava yok. Gerçekten merdane yok. Harika bir tarif. Kesinlikle rahatlıkla deneyebileceğiniz kolay bir tarif. Şöyle borcama alalım. Şöyle alt üst edelim ki üzerlerine de tereyağıyla sıvı yağ karışımımız gelsin. Şu şekilde alt üst edelim. Hemen üzerini bir poşet yardımıyla kapatalım. Bir 10-15 dakika dinlendirelim hamurumuz yumuşayıncaya kadar. 10 dakika, hava sıcak olduğunda 10 dakika yeterli gelir. 10 dakikanın sonunda bir bakalım hamurumuz yumuşamış mı?
Yumuşamadıysa 5 dakika daha dinlendirelim. Ama 10 dakika yeterli gelir. Üzerini kapatalım poşet yardımıyla. 10 dakika şöyle hamurumuz dinlendi. Çok güzel yumuşamış. Eğer hamurunuz yumuşamadıysa 3-5 dakika daha bekletebilirsiniz. Hemen kenara alalım. O arada şöyle kaşar rendeledim. Sosis doğradım. Kenara kaldırdım iç harcım için. Tam 5 çayına özel gerçekten harika bir tarif. Dilerseniz hafta sonu kahvaltılarına, dilerseniz 5 çayına. Şöyle bir tanesini alalım. O kadar güzel kıvam almış ki hamurumuz. Çok fazla bekletirseniz de hamurunuz erime yapar. Havalar sıcak olduğu için hamurunuz erime yapar. O yüzden çok fazla bekletmeyin. Hemen tezgahı hafifçe yağlıyorum. Şöyle ara ara yağımızdan alalım. Hamurumuzun üzerine. Sürekli uçlarından çekiştirelim hamurumuzu. O kadar güzel inceliyor ki. Gördüğünüz gibi incecik oldu. Oklavayla, merdaneyle açmamıza hiç gerek yok. Hamur açmayı bilmemize hiç gerek yok. Gerçekten harika bir tarif. Hemen şöyle içe doğru şöyle hamurumuzu katlayalım. Şöyle ortadan hamurumuzu kestim. Kestiğim hamuru tekrardan şöyle hafifçe elimizle uzatalım. İç harcımızdan Biraz da kaşar ekleyelim. Kahvaltının olmazsa olmazı gerçekten. Kahvaltıya, 5 çayına harika bir tarif. Şöyle uçlarını kapatalım ki iç harcımız dışarıya taşma yapmasın. Bu şekilde çekiştirerek saralım. Yapımı çok kolay, herkesin yapabileceği bir tarif. Asla bizi yormadan, oklava merdane kullanmadan herkesin yapabileceği bir tarif. Hemen şöyle tepsimize alalım. Tekrardan ikinci hamurumuzu açalım. Şöyle son hemen bezemizi de açalım bir çırpıda. O kadar kolay bir börek ki 5 çayının gerçekten vazgeçilmezi. Dilerseniz kahvaltılara şöyle nasıl açıldığını görüyorsunuz, zar gibi. Hemen şöyle ortada uçlarını birleştirelim. Şu şekilde çekiştirelim. Yapımı kolay, muhteşem bir börek. Hemen iç harcımızı ekleyelim. Açıklama bölümüne ben bütün malzemelerimi ölçüleriyle beraber yazıyorum. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Öncesinde denemediğim tarifi asla sizlerle paylaşmıyorum. Hiç tereddütsüz tariflerimi deneyebilirsiniz. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlerle kolay yapılabilecek tarifler paylaşmaya çalışıyorum. Hemen tepsimize yerleştirdim.
Şöyle tepsimize yerleştirdim. Hemen tezgahımı sileyim. Üzerinin sosunu sürelim. Şöyle hemen tezgahımı sildim. Tepsime yerleştirdim böreklerimi. Bir tane yumurta sarımızı böreklerimizin üzerine sürelim. Fırınımızı 190 dereceye açtım. 190 derecede fanlı ayarda, alt üst ayarda önceden ısıttığımız sıcak fırınımıza böreklerimizi gönderelim. Çayımız oluncaya kadar böreğimiz hazır. Altı üstü güzelce kızarıncaya kadar böreklerimizi pişirelim. Değerli takipçilerim, böreğimiz fırından çıktı. Altı üstü hepsinin şöyle gördüğünüz gibi kızardı. Hemen şöyle doku testini sizlerle beraber yapalım. Çıtır çıtır. Şöyle altı üstü çıtır çıtır. İçerisi yumuşacık, kat aralıkları belirgin. Harika bir börek. Kesinlikle denenmesi gereken muhteşem bir börek kahvaltıya, 5 çayına. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bana bir destek olup yorum atmayı unutmayın. Diğer sayfalarıma da sizleri bekliyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.